Ben Karpuz. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da adam trolleyeceğiz. Evet. Yanlış duymadınız, Brookhaven'da eğlenmek için adam trolleyeceğiz. Gidelim ve adam trollemeye başlayalım. Şimdi güzel bir ev ya da R P yapan birisini bulup onu trollemek. Kolay. Bu kolay bir iş. Ama zor yanları da var adamların bizi banlaması. Yani evinden banlıyorlar ve giremiyoruz. Ve şimdi mistik bir görünüm var, onu giyeceğim arkadaşlar. Mistik. Yani dünyada ilk gören kişi sizsiniz. İşte adamları bununla trolleyeceğim. Gözlerinizi kapatın. üç iki. Nereden bu? Hep Bek- bekleyin arkadaşlar, bulamadım. Ee, e, nerede lan? Ee, neyse bu olsun. üç iki bir ve bunu da trolleyeceğim. Ee, evet, evet, bunu da trolleyeceğim arkadaşlar. Gidelim. Merhaba. Arkadaşlar merhaba dedim. Merhaba. Arkadaşlar şu an bana neden kimse bakmıyor onu bilmiyorum. Güzel. Merhaba. Ee, merhaba. Merhaba. Büyük erkek. Bunlar beni görmüyor. Neyse. Başka birinden trollemeye gidelim arkadaşlar. E bak burada futbol sahasında birileri var. Hemen gidelim. Merhaba. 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 <laughs> Merhaba merhaba diyorum. Neden bu kadar kimse cevap vermiyor ya. Arkadaşlar yani bu kadar bekliyoruz bekliyoruz. Ayı kostümü giydim. Hala da kimse bana mı cevap vermiyor. Merhaba. Merhaba. Artık cevap verin. Koca kıyafeti giymiş şöyle. <gasps> Elinde bıçak var. E niye bu vuruyor? Beni kimse umursamadı yine. Neden kimse beni umursamıyor ya? Trollemek için. Yani bekle lan, çevreyi kapatayım belki. Aa Türkler. Bak bak bak. Orası kesin Türkler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ay olarak herkes kimseyi trolleyemiyorum. Evindeki şimdi evdekileri trolleyeceğim. Ha bak burada da var. Artık sonunda bir cevap verin ya. Merhaba. Cevap verin. İkiz mi bunlar? İkiz gibiler de neyse. Merhaba dedim.
Ve evet, yine cevap vermiyorlar. A F K'lar sanırım. Yani biraz zor olacak. Ya da evine girip sinsi sinsi bir şeyler. Ana aklıma fikir geldi. Bekleyin arkadaşlar. Niye kimse bana cevap vermiyor? Ee, okul R P yapacaklarmış. Merhaba. Hadi. Arkadaşlar yani şimdi ben YouTuber olduğumu söylesem arkadaşlar. Şimdi herkes diyecek ki ama şey merhaba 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 diyecekler. Ama şu anlık YouTuber olduğumu demiyorum arkadaşlar. Yani izleyeceklerini oldu izle, izleyeceklerini biliyorum. Ondan dolayı şu anlık demiyorum ama en sonunda söyleyeceğim. Yani bekleyelim. Hadi ya. Okul R P yapacaklardı, oraya gidelim belki. Orada vardır. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey yapıyorum ama yani isterseniz siz de deneyebilirsiniz. Bak buradan yaptım. Buradan. Buradan istediğinizi seçip yapabilirsiniz. Miyavri de var. Yani buradan istediğinizi seçip yapabilirsiniz. Böyle karakterleri. Tekrar geldim. Merhaba. Artık merhaba merhaba. Yani merhaba demekten bıktım. Merhaba ha. Bak bu ne? Berkay. Ha, tamam. Şimdi ben bunları YouTuber olduğumu söylesem. Dondurma al. Ha. Aa, sonunda birisi fark etti beni. Merhaba. Merhaba. Bak eğer öyle bir şey, düşündüğüm bir şey yaparsa ben Aa. Sen kötü birisisin. Sen kötü birisisin. <laughs> Sen kötü birisisin. Aha. Eh. Ben kimim? Söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sildim. Ben kimim? Ben Ben yut ben tu ben YouTube. Ben YouTuber'ım. Evet, ger- gerçekleri söyledim arkadaşlar. Evet.
Ne diyorlar?
Selam selam diyorlar. Arkadaşlar merhaba merhaba diyorlar işte. Arkadaşlar. Ben Arkadaşlar şu anda benim gördüler. Şu anlık. Kameraya selam da verdiler. Görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Şimdi gidiyorum. Şimdi arkadaşlar baktık, evet. Bu video bu kadar. Yani biraz trolleyemedik. Ama isterseniz bir, biraz daha trollerim. Okul R P yapıyorlardı. Ayı gibi girdim. Arkadaşlar bu kadar. Görüşürüz. Yani yani yapacağımı yaptım. Bay bay. Görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dü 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 dü.